Evet, geldik asır ikindi vaktine. İkindi vaktinde demek ki şöyle söyleyelim son kısmını. Böyle Cenab-ı Allah'ın o efendim öğlenin kemal vaktinde nimetlerinin bütün verildiği şeyine onun huzurunda böyle mahviyetle, mütevazilikle durmak manasında olan öğle namazını kılmak ne kadar hoş, ne kadar lazım ve münasip olduğunu anlamayan insan, insan değil. Ya bu sıcakta şimdi öğlenin sıcağında namaz mı kılınır falan, kışın buz gibi insanlar, ama anlamayan insan, insan değil zaten. Evet. Asır vaktindeki o vakit hem güz mevsimi hazinanesini, yani sonbaharda ne oluyor? Yavaş yavaş yapraklar dökülüyor, sararıyor, kurumaya başlıyor. Her şey gidiyor, insanların ümitleri, yaşlılık dönemi başlıyor, değil mi? Böyle bir sıkıntı insana huzursuzluk geliyor. Mahzun bir hal tablo ortaya çıkıyor. Asır vaktindeki o vakit hem güz mevsimi hazinanesini, güzün mevsiminin üzüntüsünü, hazin durumunu, ihtiyarlık haleti mahzun hanesi, ihtiyarlık da mahzun bir hal veriyor insana. Böyle artık kendinden zavallı bir hale geliyor insan. Ve ahir zaman mevsimi elimanesini, ahir zaman mevsiminin elim, o üzücü halini, ahir zaman kıyamet koptu, ahir zaman gidiyoruz işte son devir kıyamet, ahir zaman kıyamet kopacak falan deyince böyle insanın üzücü bir durum, bir halet ruhiye veriyor. Andırır ve hatırlattırır. Hem yevmi işlerin neticelenmesi zamanı. İkindi vakti günlük işlerin neticelenmesi zamanı. Hem o günde mazhar olduğu sıhhat ve selamet ve hayırlı hizmet gibi ni'am-ı ilahiyenin, ilahi nimetlerin bir yekûn-i azim, büyük bir yekün teşkil ettiği zamanı, hem o koca güneşin ufule, batışa meyletmesi işaretiyle insan bir misafir, memur ve her şey geçici bir karar, kararsız olduğunu ilan etmek zamanıdır ikindi zamanı. Yavaş yavaş gidiyor artık. Akşam oluyor derken böyle üzüntü, efendim insanlarda bir böyle hazin, üzüntücü haller başlıyor. Evet. Evet, yekûnü azim teşkil. Bir de işte ikindi namazdan sonra uyumanın mekruh olduğu hadis-i şerifte belirtiliyor. Çünkü günlük işlerin mahsulatını toplama zamanı. Onlardan haberi olmayan insan kaçırabilir hesabını, kitabını eğer o vakitte uyursa. Hem de o vakit insana hastalık bir Bereketsizlik veriyor hesabı bozulduğundan. Evet. Hem o koca güneşin ufule meyletmesi işaretiyle insan bir misafir memur ve her şey geçici bir karar olduğunu, kararsız olduğunu ilan etmek zamanıdır. Şimdi ebediyeti isteyen, ebediyeti, hiç ölmemeyi, ebedi yaşamayı isteyen ve ebed için halk olunan, yaratılan ve ihsana karşı perestiş eden, ihsana karşı efendim böyle istekli olan, çok istekli olan ve firaktan, ayrılmaktan müteellim olan ruh insan, insan ruhu kalkıp abdest alıp şu asır vaktinde ikindi namazını kılmak için kadimi baki ve kadimi sermedenin, Subhanallah. Evet. Kadimi efendim baki, kadimi baki varlığın ötesi ve sonu olmayan, kadim olan Allah. Başlangıcı, sonu yok. Ezeli ve ebedi olan, bitmeyen, tükenmeyen, baki olan Allah. Evet. Kayyum Sermedi'nin dergahı samadaniyesine bir arzı münacat ederek onun efendim birliğinin, varlığının dergahına, kapısına bir arz münacat, bir dua ile dua ederek zevalsiz, sonsuz ve nihayetsiz bir rahmetinin iltifatına iltica edip sığınıp hesapsız nimetlerine karşı şükür ve hamd ederek İzzet-i rububiyetine karşı zelilane, böyle mütevaziyane, zavallı bir şekilde rükuya gidip sermediyet-i uluhiyetine, ilahi sonsuz Rablığına, uluhiyetine karşı mahfiyetkârane, tam bir mütevazı bir halde secde ederek, hakir bir halde, zavallı bir halde, halet-i ruhiyede secde ederek hakiki bir teselli kalp, kalbi teselli, hakiki bir teselli, bir rahat ruh, ruhunda bir rahatlık bulup huzur-u kibriyasında kemerbeste-i ubudiyet olmak demek olan asır namazını kılmak ne kadar ulvi bir vazife, ne kadar münasip bir hizmet, ne kadar yerinde bir borcu fıtrat eda etmek, belki gayet hoş bir saadet elde etmek olduğunu insan olan insan anlar.
Değil mi?
Yarım sayfa daha orayı da okuyayım bari ya. <clears throat> O bitti. Mağrip vaktinde, akşam vaktindeki o zaman hem kışın başlamasında yaz ve güz aleminin nazenin ve güzel mahlukatının vedai hazinanesi, hazin, üzücü vedaları içinde grup etmesinin zamanını andırır. Hem insanın vefatıyla bütün sevdiklerinden bir firak-ı elimane, acı bir ayrılık içinde ayrılıp kabre girmek zamanını hatırlatır. Akşam vakti. Evet, hatırlatır. Hem dünyanın zelzele-i sekerat içinde vefatıyla bütün sekenesi başka alemlere göçmesi, dünyanın içindeki sakinlerin başka alemlere göçmesi ve şu dar imtihan lambasının söndürülmesi, Allahu Ekber. İmtihan, dar imtihan dünyadır. Dünyanın ışığının söndürülmesi, kıyamet kopmasıyla söndürülmesi zamanını andırır, hatırlatır ve zevalde grup eden, efendim batarken grup eden, batan mahbublara karşı perestiş edenleri şiddetle ikaz eder bir vakittir. İşte akşam namazı için böyle bir vakitte fıtraten bir cemali bakiye-i ayne-i müştak olan ruhu beşer <clears throat> şu azim işleri yapan ve bu cesim alemleri, bu iri büyük cisimleri çeviren, tebdil eden, değiştiren, kadimi lem yezel, efendim sonsuz, ebedi olan ve baki la yezalin arş azametine, baki la yezel asla yok olmayan ve sonu bulunmayan ulu Allah'ın, efendim Rabbimizin arş azametine, büyük arşına yüzünü çevirip bu fanilerin üstünde Allahu Ekber deyip onlardan ellerini çekip hizmeti Mevla için el bağlayıp daimi bakinin, devamlı ebedi baki olan Allah'ın huzurunda kıyam edip ayakta durup elhamdülillah demekle kusursuz kemaline, misilsiz cemaline, nihayetsiz rahmetine karşı hamdü sena edip İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in demekle muinsiz, yardımsız rububiyetine, Rablığına, şeriksiz, ortaksız uluhiyetine, vezirsiz saltanatına karşı arz-ı ubudiyet ve istiane etmek, ona yalvarmak, hem nihayetsiz kibriyasına, hassiz kudrete ve aczsiz, onun aciz olmayan izzetine karşı rükûa gidip bütün kainatla beraber zaaf ve aczini, fakir ve zilletini ishar etmekle Sübhane Rabbiyel Azim deyip Rabbi Azimini tesbih edip Ve böylece devam ediyor. Burada kalalım inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için lillahi teala Fatiha. Seyyidina ve nebiyyena Muhammed. Sayfa 62'de kaldık.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.